Big5 neden bu kadar çok sevildi? Aslında kendi kendine bir YouTube programı olarak başlamıştı. Fakat çok kısa sürede büyük bir kitleyi etrafına toplamayı başardı. Peki neden? Bence bunun 3 tane sebebi var. Birincisi tabii ki hepsi dinleyen nesil artık nostalji yaşayacak yaşlara geldiler. Hepsi böyle çocukluğumuzda çok sıcak bir yer kaplıyordu gerçekten. Onun nostaljisini yaşamayı özlemiştik. Gülçin'in de zaten jürilik yapması buna çok yardımcı oldu bence. Bir diğer sebebi tabii ki dünyada bir girl band akımının olması. Tutmuş bir konsept. Türkiye'de de bunun çok büyük bir hayran kitlesi var aslında. Son sebebi bence birazcık duygusal. Bize özlediğimiz bir Türkiye'yi anımsatıyor. Özlediğimiz bir yaşam stilini anımsatıyor belki. Kadınların sanat dallarını, hobilerini özgürce yargılanmaktan korkmadan yaptığı, istediklerini giydikleri, seslerini duyurabildikleri, rahat rahat dans edebildikleri ve bunun neşeyle karşılandığı bir Türkiye anımsatıyor gibi geliyor bana. Sanat deyince bu sanat mı falan diyecek insanlar geliyor. Sanat her türlü duyguyu kapsayan bir şey aslında ve buna yaşam sevinci, gençlik, eğlence, bunların hepsi dahil. Yani evet, bu da bir sanat dalı çünkü bu da bir duygu uyandırıyor ve bir şeyleri kapsıyor. Ben hala beşlimi yapmakta çok zorlanıyorum. Sizin beşliniz kim? Aşağı yorumlara bekliyorum.